Ve ben özgürlüğüme kavuşacaktım.
Belki de sen yedek oğul değil, asıl oğul olmak istiyorsundur.
Senin oynadığın oyunların mucidi benim, unuttun mu? Ama senin bıraktığın yerden başlamaz bu oyun. Bir daha hayatıma girersen kolay kolay çıkamazsın, bunu bil.
Savaşmak istiyorum.
Kim için?
Senin için. Belki de cehennemim dediğim yer cennet.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin, evet Veliaht yeni bölümün ikinci fragmanını hemen sizinle paylaşmaya başladık arkadaşlar. Veliaht yeni bölümde ve sizinle beraber. Evet, kimler Veliaht'ı izliyor arkadaşlar? Veliaht seyircileri kimlerdir? Hemen onlara yorumlarda görmek isterim açıkçası. Kanalımıza abone olup bir de bu videomuzu beğenirse çok mutlu olurum diyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.